Allah bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar diyoruz ya. Aslında önce kapı açılıyor. Biz halen daha diğer kapıda beklediğimiz için açık olan kapıyı görmüyoruz. Hatta bir değil, sayısız kapı açılıyor. Biz o kapalı kapının önünde ömrümüzü geçirme telaşı içindeyiz. Bu bir iş olabilir, ilişki olabilir, anne babayla sorun olabilir. Kabul et, affet, kötü senaryolarla ilgili bağı kes ve yoluna devam et. Bir iş tutmamış ve zarar etmiş olabilirsin. Enerjini başka ne yapabilirim sorusuna cevap arayarak kullanmayı dene. İlişkin bitmiştir, tekrar deneyelim demişsinizdir ama yine olmamıştır. Bağını kes, uzaklaş ve kabul et. Bu kişi ve ona ait olan duygusu içinde halen daha yer kaplamasın. Orada bir boşluk, bir alan olacak ki başka bir ilişkiye başlayabilirsin. Kötü bir çocukluk geçirmişsindir. Şimdiki yaşamını etkileyen travmaların vardır. Anneni babanı affedemediğin anlarla sürekli yüzleşiyorsun. Yıllardır suçlamış olabilirsin. Belki şu an hayatta bile değiller ama o kin ve nefreti içinde yaşatıyorsun. Artık dur de. Affet, bırak, sen de kurtul, onlar da kurtulsun. Yerlerinde rahat uyusunlar. Sayısız kapılar açılıyor. Kapanan kapıları dövme. Veda et. Vedalar ne için var? Neden vedalaşmayı denemiyorsun? Veda etmen gereken kim ve ne varsa hepsini yürekten.